Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Lale bir diyor ya. Ya silahsız bu.
Düşman görüldü.
Esat gel vur vur.
Düşman görüldü.
Ama silahsız adam vurmayak lan. Bırakıp silah atak. Sisli bak hele burada nereye kaçıyor? Ben çok merak ediyorum. Adam var.
Nerede?
Bunun adamı var. Esat. Esat.
He.
Ne kadar varlıyor lan. Oyun güzel geçiyor. Abo Esat bir de alan burada. Oyun buraya doğru kapanacak.
Oğlum bizim adam nasıl olacak?
Aa, Esat burada, burada adam burada, adam burada. Adam burada.
Nerede?
Benim binamda. Altta geziyor. Bileğim parçalayacağım bak ha.
Bizim adam bizim adam öldürmedim ha.
Oğlum biraz beş elli altı alsaydın lan bana.
Atarım atarım bulamaz.
Lan.
Ha, iki kişi geldi dedin.
Evet. Buydu o zaman Esat.
Burayı M K'ya gel al ya.
Meydan mı? Yanında ne geldi?
Avuk.
Aldın mı?
Avuk aldım ya. İkinci silahım yok diye.
Takılı kaldı.
Bir şey olmaz. Buraya gerçek adam oğlum mu?
Kim? Kim vurdun lan?
Kim vurdu?
Adamı.
Neredeydi?
Herhalde bu. Oğlum drop nasıl şey alıyor? Bot ala alabilir mi drop'u?
Oğlum adamlar aldı gitti ya. Buradan buggy ile git. Esat o uçta mı duruyor? Bana mı öyle geldi? Esat geliyor.
Şimdi lan oraya biraz bekle lan.
Esat adam oradan geliyor Esat. Durdu oradan kafa attı. Sen de arabayı çekerken gördü.
Buraya gel. Gel gel, iki adım daha öne gidelim, öne gidelim. Buradan bayılmamız imkansız. Zaten bayılma ihtimalimiz var.
Dur, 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 dur. Oğlum çok açıkta duruyorum ya. Dur deyince de öldürüyor ya.
Koray. Koray gel.
Esat rush rush.
Bin. Koray sen sık bak.
Dur. Sağda.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Lan ne oluyor amına? Koray.
Esat gel buraya gel.
Koray benzin patlayabilir. Gel.
Esat yanıma gel işte sisleyeceğim. Arkaya gel.
Gel gel tamam gel.
Gel de tutayım gel gözünü seveyim gel.
Lan adam nereden çıktı? Diğer adam nereden sıkıyor?
Ha yanına sıktı işte. Uzakta dur.
Koray adam şeyde.
Şeyi patlatacağım. Arabayı patlatacağım.
Koray.
Uzakta dur. Uzakta dur. Yaklaşma. Şunu da patlat da. Kavra bak. Çık oradan.
Koray patlat lan.
Kor Koray sen beni koruyabilir misin?
Öyle durma.
Drop nerede lan adamın? Ha. Koray canaz.
Oğlum ben sen vuracaksın diye iş yapmadım ki.
Koray bir kişi daha.
Biri daha geliyor. Kavram. Öldü lan, bu tek öldü. Ben body sıkmak istedim, kafasına gitti Esat. Oğlum bizi öldüreceğim bak.
Öyle biliyorum.
Arabayı al gel. O öndeki arabayı al gel. Dikey bulursan o dikeyi getir bana.
Koray. Adamlar bastı, kesin bastı adamı.
Benim dediğim gibi yapsaydık. Şimdi uğraşmazdık. Adam geliyor. Araba binecek.
Arabayı patlat.
Patlatmana gerek yok, ben onu bitiririm. Patlatmana gerek yok, ben onu bitiririm. Mermi harcama o kadar. Kurtulamaz o. Sana o kadar mermi harcama diyorum. Bir mermi harcama.
Kanka ikinci takım nerede oğlum onun? Ben onu anlamadım.
Şurada adam var. O Esat bak sistemiş.
Koray evlere gidek mi kanka? Evlere gidek ya. Drop'u da almadılar ha.
Ne yapıyorsun? Gidip drop'u mu alacaksın?
Ee.
Ortada bir yerde açıkta adam var. Yani bagiliğin arkasını patlatacak çalışan adam var ya.
Ee.
O adam burada bir yerde. Çünkü sislemişti. Adam bayıldıktan sonra sis atamaz.
Koray bu şeyden gelebilir.
Bence petrolde.
Koray köprüden adam geçiyor.
Şeye geçelim. Şurada mı?
Düşman görüldü.
Oğlum Esat.
Koray niye vurmadın lan?
Bana dikey. Bana dikey lazım. Dikey.
Koray bana da beş altı lazım lan.
Gel bende iki yüz on üç tane var ya.
Koray adamlar bastı burayı. Üf.
Esat başka ekip daha geldi. Şeydeki bayıldı. İrem bayıldı. Şunun içinde.
Düşman görüldü.
İrem yazıyor adı.
Koray. Ben
Lan ne kafa attım lan. Kaskı yok Esat, o adam, adam teke düşer artık. Yani Uaz geldi arkasından döndü.
Boğazın nereye gitti çok önemli ha. Bak.
Şu tarafa doğru gitti.
Düşman görüldü.
Çıkmadı daha, çıkmadı.
Koray çıktı.
Çıktı.
Koray A V M yedim. Başka bir yerden yedim ben A V M'yi.
Geri gir.
A V M nereden attı gördün mü?
Lan İrem'i öldürdüler lan. Benim bayılttığım adamı öldürdüler.
Öldürsünler öldürsünler Koray. Buradaki tek sorun onlarda A V M var. Artı tek yeriz.
Sorun o değil. Şu an burada tek sorun var Esat. Biz çok açıktayız.
Oğlum ortadayız bir de.
Soldan vuruyor lan bu.
Sana mı vurdu?
Karşı tepeden bir yerden vuruyor. Şur- şuradan bir yerden vuruyor.
Düşman görüldü.
Bir daha vursun. Bize de o adam buradan bir yerden sıkıyor.
Düşman görüldü.
Yok yok köprünün orada. Ah şuradan hemen.
Düşman görüldü.
Orada mı?
He he.
Oğlum o başkası lan. Tepeyi almalar, almamalar lazım. Tamam. Bir daha sıkması lazım bana. Ben daha göremedim ha. İçeri bayılmam lazım görmemiş.
Koray gördüm.
Düşman görüldü.
Adamın sürekli yer değiştirmesi.
Yer değiştirmesi güzel de. May.
Koray şu drop'u elli, elleyek mi?
Bunun arkasında.
Düşman görüldü.
Adam onun arkasında yatıyor. Vurdum bir tane, kaskı yok. Hiç canı yok. Şunun arkasında.
Koray başka bir Koray arka! Arka! Arka!
Ben de çok ayrı oynuyorum Esat işte.
Öldüm ben.
Aşağıda. Bomba attı.
Kanka sen arkandaki adama bakma, öndeki adama bak, tehlikeli o bak.
Şu an o tehlikesi Esat benim için.
İnşallah yüzün gözün gülmez de.